İyi bir terziyseniz önce iyi bir ölçü alacaksınız. Sonra iyi bir kumaş ve iyi bir maharetli elle bunu doğru yapabilirsiniz. E, bu ölçüyü şöyle alıyoruz. Gönyeli kent insanının sosyoekonomik durumuna baktığımızda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkının üzerinde bir ortalama görüyoruz. Yani daha yüksek bir ekonomik düzey, daha geniş bir vizyon görüyoruz. İşte nihayetinde bir kenti de kent insanı taşıyacağına göre böyle bir kent hedefliyoruz. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti standartlarının üzerinde bir kent hedefliyoruz. Ve buna yürüyoruz. Nasıl ki gelişmiş ülkelerde kentler e, ciddi mühendislik e, çalışmaları ile uzun sürede kuruldu. Tam böyle bir anlayışla bakıyoruz. Bugüne bakmıyoruz. Kesinlikle popülist değiliz. Yani e, bugün bize insanlar oy versin diye bakmıyoruz. Ama şuna da güveniyoruz. Yani insanlar bu temelli yatırımları, temelli programları, bugün değil yarına yönelik programları fark edebilecek bir insan topluluğu diye düşünüyoruz. Ve e, topyekün böyle bir çalışma içerisindeyiz.
Peki Sayın Başkan, e, sosyoekonomik e, düzeyi yüksek bir halk yaşıyor dediniz Gönyeli'de. Bir daha yetmiş dört öncesine gidecek olursa yetmiş dört öncesi nasıl bir yaşam vardı Gönyeli'de?
E, yetmiş dörtten önce Gönyeli Lefkoşa'nın yakınında e, bin beş yüz iki bin nüfuslu, daha çok esnaf karakterli ve kendi içinde yaşayan bir yerleşim yeri veya bir büyükçe köydü. E, ama yetmiş dörtten sonra e, büyümeye başladı, hızla büyümeye başladı. Özellikle doksan altılı yıllarda ve bilhassa referandumdan sonra çok korkunç bir büyüme trendi var. Örneğin e, bin dokuz yüz doksan altıda yapılan sayımda Gönyeli altı bin kişi çıktığında Gönyeli'nin çok büyüdüğü söylenmişti. Ama on yıl sonra iki bin altıda sayıldığında bunun tam iki katına çıktığı, on iki bine çıktığı görüldü ve bu çok